Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara kalem kalem değineceğiz. Fakat öncesinde kısaca izleyicilerimize sizleri tanıtarak programımıza başlamak istiyorum.
Ben Engin Dönmez, Dönmez Havuz'un sahibiyim. Ayvalık ve tüm Türkiye'de diyelim, yüzme havuzları, spa, kapalı havuzlar, spa dediğimizde de Fin hamamı, Türk hamamı, sauna gibi anahtar teslimi işler yapmaktayız.
Çok teşekkür ediyoruz. Kaç yıldır bu sektördeyiz peki?
24 yıldır bu sektördeyiz. Ayvalık'ta öncü firmalardan ilk başta biz gelmekteyiz ve burada devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Farklı yapmış olduğumuz çalışmalar da var. Ben onlara da birazdan değineceğim. Fakat öncelikle sizleri de izleyicilerimize tanıtmak istiyorum.
Merhaba, ben İsmet Dönmez. Biz de babamızdan işi devralarak ikinci kuşağı olarak kardeşim ve ben bu işin devam ettirme çabasındayız, gayretindeyiz. Daha ileriye taşıma gayretindeyiz.
İkinci kuşak olarak bayrağı daha ilerlere taşıyacağız tabii ki.
Evet, inşallah.
Peki ben sektör detayına daha detaylı değinmek istiyorum. Evet, havuz vesaire, spa birçok alanda varız ama farklı olarak izolasyon gibi birçok alanda da varız aslında. Bu farkları da öğrenebilir miyiz yapmış olduğunuz hizmetlerde?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Biz havuzun izolasyonun yanı sıra binaların da temelden çatıya kadar tüm izolasyonlarını da yapmaktayız. Profesyonel olarak makinalarımızla, tesisatlarımızla bu işi de güvenli olarak müşterilerimize sunmaktayız.
Çok teşekkür ediyorum ki çoğu firmada biliyorsunuz ki bu iş alanları farklı farklı firmalarla birlikte bütün halinde yapılır. Ama siz bunların hepsini tek kolda birleştirdiniz.
Evet.
Bunun peki gelen misafirlerinize veya müşterilerinize yansımış olduğu ayrıcalıklar nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, bizim küçük yerel firmalarda bu herkesin başına geliyor olmaktadır. Bizim de havuzları yaparken izolasyon en önemli şey havuzlarda. Biz bu konuda firma bulamadığımız için bu işi de kendimiz yapmak zorunda kaldık. Tabii bunu öyle derme çatma olarak değil demeyelim de bunu izolasyon firmalarının eğitimlerine giderekten onlarla bir telefon olsun veya yüz yüze olsun o fikirlerini alaraktan yaptığımız, uygulayacağımız işlere binaen onlardan bu fikirlerle, bu desteklerle bu işte de başarılı olduk. Ve yaklaşık 7 yıldır da izolasyon işinde Ayvalık'ta ve çevre ilçelerde Bu işi de güvenli olarak sürdürmekteyiz.
Çok teşekkür ediyorum. Peki tüm Türkiye olarak çalışıyoruz dedik fakat lokasyon olarak tam olarak neredeyiz? İzleyicilerimiz bizlere ulaşmak isterse nasıl ulaşım sağlayacak?
Biz lokasyon olarak Balıkesir'in Ayvalık ilçesindeyiz. Bize web sitemizden ve web sitemizden ulaşabilecekleri konum veya telefonlardan ulaşılabilir. Ancak biz yakın illerde ve ilçelerde de şu anda devam eden projelerimiz var. Hatta kardeşim bizzat şu an orada, Bodrum'da kendisi, orada ilgileniyor. Biz Balıkesir olsun, İzmir olsun veya daha Ayvalık'tan daha uzak illerde veya ilçelerde de projelerimiz olmuş ve mutlaka olacaktır da.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi kamu bilgilendirmesi için bir soru soracağım size. Oldukça uygun bir bölgedeyiz zaten. Haftada kaç gün balık tüketiyorsunuz desem bize ne cevap verirsiniz?
Haftada 2 gün garanti, 3 de oluyor diyebilirim. Tabii kış sezonunda balık daha leziz olduğundan 3 gün tüketmelerini isterim herkesin.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Biz teşekkür ediyoruz. Her zaman bekleriz.